Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte otelde otelde yarım gün çekiyoruz şöyle. Kıyafetlerimizi giydik, gidiyoruz şimdi. Denize gideceğiz. Bugün havuza girmeyi düşünmüyorum.
Oradan değil bir tane.
Ha, buradan. Arkadaşlar daha yeni geldik, bilmiyorum. Otel.
Ay.
Her yerde havuz var. Ama ben denize gireceğim. Çünkü
Bir şey gidemem.
e, deniz yani havuza
Allah.
havuza alerjim var. Şimdi denize gidiyoruz. Şöyle. Şurada halı saha var arkadaşlar.
Şeyi götürmüşler. Kediyi.
Burada çok İngiliz var.
Diyor ki hemen diyor kaçtı geri geldi diyor.
Almanlar var.
Yapamamıştım diyor. Eve geri gel. Aslında dursa
Ben sadece İngiliz anlıyorum. Alman falan an anlamıyorum.
eve geri dönmüş. Bizim orada şey yok.
Bak şuradan marş yapıyorlar.
Asansör var sadece.
Burası çok büyük bir otel.
Herhangi bir risk de yok orada. Kapıları açık bıraktım dedi. Alışamaz. Geri gider diyor. Girdi dolandı diyor. Tekrar eve geri gitti.
Arkadaşlar kedimiz evde.
Dursa aslında daha rahat eder orada. Ama kendi yedi yer.
Sorarsanız.
Mesela Zeytin işte ilk iki gün falan kendine gelemedi bir türlü. Geceleri miyavlayıp durmuş hep. Annem diyor ki evde de mi miyavlıyordu böyle?
Arkadaşlar denizi görebiliyor musunuz? Gördünüz mü? Buradan oraya gitmek beş dakika falan. üç beş. Burada çok insan var.
Tekrar mi var diyorsun?
En az yüz oda var galiba diye düşünüyorum. Her
Bu da var ya yemin ediyorum öküz gibi ya.
e, burası Mahalle Familia Cadillo diye bir otel. Burası bir mahallenin içine koyulmuş bir yer. Evet, geldik. Gelmek üzereyiz.
Bebeğim yavaş anne.
Bakın arkadaşlar, oradan görmemişsinizdir.
Şimdi önümüze bakıyoruz. Artık videoyu durdur. Kenardan bu tarafa gel. Bu taraf. Dardan gidiyorsun.
Ya boş ver.
Dondurma ister misin?
Yok. Evet arkadaşlar. Çok güneş var. Şöyle bakayım.
Biraz anne.
Yok ya, böyle daha güzel.
Localara soralım mı? Güzel bir yer var.
Evet, geldik arkadaşlar. Deniz dün e, dünden daha beyaz göz. Daha beyaz galiba. Arkadaşlar gidiyorum şu an.
Nasıl öyle?
Şurada voleybol oynuyorlar.
Plaj voleybolu.
Çok sıcak. Bir de şimdi yer bulacağız. Aa şu.
Şöyle düz devam edelim bir tane.
Orada vardı bir tane.
Hayır oradan. Şimdi gel şu localara gidelim. Orada yer varsa orada otur.
Yok yok.
Yavaş dikkat. Bir bakalım orası nasılmış. Gel. Dümdüz soldan. Gel buradan buradan.
Evet arkadaşlar, yer bulacağız. Şimdi şöyle bir alan. E benim gördüğüme gitsek.
Oradan gel.
Hala yer varmış.
Hast einen kurzen Weg, kannst du näher bei Josef noch was zu essen holen.
Çok İngilizler demiştim.
Özge. Şura mı?
Orada iki tane can kurtaran yanındakini mi diyor?
Evet. Bir tane var.
Hadi gelin baba.
Çekeceğiz artık.
Yanar ayağın Uras.
Hadi hemen geçelim zaten. Sonunda yer bulduk arkadaşlar.
Çok da güzel bulmadık bak. En önde.
Ben bir tane bulmuştum da.
Bir tık uzaktı. İki tane şey lazım şimdi bize. Onu da getirirler ama şu tuvaleti falan da yakınız Özge. Bara da yakınız. Ha, sakin olalım Uras. Lütfen.
Evet. Arkadaşlar.
Dur, hayır hayır sakın çıkma güneşe.
Neden? Ha, arkadaşlar üstüme giyiniyorum. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Güneş şapkası.
Yok anne yok. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Çok güzel bir video olacağına çok eminim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar geldik denize. Arkadaşlar çok pis dalgalar geliyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay, seviliyorsunuz.